Selamun aleyküm. Hicri takvime göre Mekke döneminin ilk yıllarında inen Müddessir suresi ve hemen ardından inen Müzemmil suresinin isimleri ve ilk ayetleri, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı bir durumla yakından ilgilidir. Bu durum surelerin örtünme ile ilişkilendirilmesinin temel nedenidir. İşte bu iki surenin neden örtünme ile ilgili görüldüğünün detayları. Birinci sure, isimlerinin anlamı. Her iki surenin ismi de örtünme veya bürünme anlamına gelen kelimelerden türemiştir. Müzzemmil, elbisesine bürünen, sarınıp örtünen demektir. Müddessir, örtünüp sarınan, içine kapanan anlamına gelir. Bu isimler ilk vahiy deneyimlerinin ardından Hazreti Peygamber'in yaşadığı ruh haline ve fiziksel tepkiye işaret eder. İkinci iniş sebebi, nüzul ortamı. Güvenilir hadis ve tefsir kaynaklarına göre ilk vahiy Alak suresinin ilk beş ayeti geldikten sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir heyecan ve korku yaşamış, eve dönerek eşi Hazreti Hatice'ye "Beni örtün, beni örtün, zemmiluni veya dessiruni" diyerek üzerini örtmesini istemiştir. Müzzemmil suresinin ilk ayetleri yetmiş üç bölü bir ila dört, Ey örtünüp bürünen peygamber! Ya eyyühel müzzemmilü! Gecenin birazı dışında kalk namaz kıl, gecenin yarısını yahut ondan biraz eksilt, yahut ona biraz ekle, Kur'an'ı da tane tane oku. Bu hitap, Hazreti Peygamber'in örtüsüne bürünmüş, inzivaya çekilmiş olduğu bir anda gelmiş ve ona büyük görev, risalet, peygamberlik için bir hazırlık olarak gece ibadetini teheccüd emretmiştir. Müddessir suresinin ilk ayetleri yetmiş dört bölü bir ila beş. Ey örtünüp bürünen peygamber! Ya eyyühel müddessiru! Kalk ve insanları uyar. Sadece Rabbini büyük tanı. Elbiseni tertemiz tut. Her türlü pislikten, maddi ve manevi kirlerden uzak dur. Bu hitap ise yine bürünmüş haldeyken gelmiş ancak bu sefer tebliğ, uyarma görevini başlatmasını emretmiştir. üç. Örtünme kavramının çeşitli anlamları. Surelerin başında geçen örtünme, müzzemmil, müddessir kelimeleri farklı tefsir ve yorumlara göre hem maddi hem de manevi anlamlar taşır. Bu sureler kadınların giyim kuşamı ile ilgili olan Ahzab otuz üç bölü elli dokuz ve Nur yirmi dört bölü otuz ila otuz bir surelerindeki tesettür ayetleri değildir. Bu iki suredeki örtünme ifadesi, vahyin heyecanından dolayı örtüsüne bürünen Peygamber Efendimiz'e yönelik bir hitaptır. Onun bu inziva halinden çıkıp peygamberlik görevine başlamasını ve buna manen hazırlanmasını emreden ilk vahiylerdendir.
Müzemmil ve Müddessir farkı, bu iki sure Hazreti Muhammed'in peygamberlik görevindeki iki ayrı aşamayı temsil eder. Müzemmil suresi içsel hazırlık, eğitim aşaması. Benzetme, bir sporcunun önemli bir maça çıkmadan önceki antrenmanıdır. Odak, Allah, peygamberine dışarıdaki zorluğa çıkmadan önce içini sağlamlaştırmasını emrediyor. Emir, kalk, geceleri namaz kıl, Kur'an oku. Yani manevi gücünü topla, yalnız kal ve Allah'a yönel. Müddessir suresi, dışa dönük görev, start aşaması. Benzetme, antrenman bitmiş, şimdi sahanın ortasına çıkma zamanıdır. Odak, artık peygamberin yalnız kalma dönemi bitti, insanların arasına karışma emri geliyor. Emir, kalk ve uyar, Rabbini yücelt. Yani git, insanlara tebliğ et, onları uyar ve görevi başlat. Basit özet. Müzemmil, kendine odaklan. İbadet, gece namazı. Müddessir, insanlara odaklan. Tebliğ, uyarı görevi. Ben Recep Barut, YouTube kanalımda İslami bilgiler ve sorular paylaşımlar yapıyorum. İlgi duyuyorsanız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bize destek verebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz.